Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Uyudum, düşlerim sevdi seni. Uyandım, hayallerim. Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Gezdiğin yerleri, aynı havayı solumayı, ayrı şehirlerde olsak da seninle yaşamayı sevdim. Bütün imkansızlıkları kuşanıp gitmene rağmen yüreğime akın akın gelişini sevdim. Silik bir hatıra gibi aklımda kalan gözlerini sevdim. Kulağımda kalan en son sesini, kimseye benzemeyen yüreğini sevdim.